Sperm bankası.
Alo? Elimde çok acayip bir mevduat var. Şu anda öyle yatırım, evet. Daha önce nereye yatırdık? Sola. Öyle çok erotik konuşmayın, şu anda ziyan oldu olacak bak. Tamam da bankaya kadar yetişemeyebilirim ha. Neyse, konu benim için kapandı. Yarın ararım kalkınca, hadi.
Böyle bir an vardır. Erkek cinsi üzerinde Yaradan'ın bir laneti. Yani o az evvel o boncuk boncuk terleyen o çalışkan neşeli herif gitmiş. Hatırladın mı o anı? Konuşamaz. Konuşan saçmalar. Yıllardır o baskıdan dolayı bazı erkek o anı da boş geçmeyeyim, konuşayım. Lan konuşma o sıra. Saçmalarsın çünkü. Şöyle bir tablo çıkar. <laughs> Ben o Ayvalık'taki yazlığı satacağım. Konu ne zaman oraya geldi? Ne oldu?